Nasıl söylerim öldüğünü? Atatürk'üm karşımda. Yatmış uyumuş karlar üstünde, kalpağı başında. Nasıl söylerim öldüğünü? Çenesine uzanmış eli. Atatürk çıkar koca tepeye, dalgın ve düşünceli. Nasıl söylerim öldüğünü? Elinde beyaz tebeşir, geçmiş tahta başına. Atatürk'üm ders verir. Nasıl söylerim öldüğünü? Başında yeni şapkası, yola çıkmış yürüyor. Arkası kalabalık. Nasıl söylerim öldüğünü? Bir ışık vurmuş yüzüne. Atatürk'üm bakıyor besbelli. Çeki düzen verelim üstümüze.